Arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün köyde bir hırsızlık olmuş. O yüzden bu beş şüphelilerden iki tanesi suçlu, yani hırsız. Sizce kim arkadaşlar? Normal köylü mü? Haritacı mı? Balıkçı mı? Kasap mı? Yoksa ok satıcısı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Polis Bey, bu hırsızlık nasıl olmuş? Vallahi bilmiyorum ki ben de. İki kişi gelmiş. Ellerinde de ok ve yay da vardı. Başka ne vardı? Bir de kılıç, silah da vardı. Demek kılıç, silah, ok ve yay da vardı ha. Hmm. Sizce ha, kim yapmıştır acaba? Vallahi ben en çok ok satıcısından şüpheleniyorum. Vallahi ben de şüphelenmeye başladım çünkü silahların içinde ok da var. Hmm, ben de bilmiyorum. Tamam, biz başlayalım o zaman. Hemen başlayalım. Köylü, söyle bakalım dün neredeydin? Ben dün geziniyordum, evimdeydim işte. Geziniyordun, sonradan eve mi gittin? Evet evet. Peki sen bu hırsızlıkla alakalı bir şeyler gördün mü? Evet ya, ben çok duyuyorum böyle şeyleri. Aa, öyle mi? Peki kim yapmış görebildin mi? Hayır ya, ben göremedim. Aa, bu yapamaz. Yapamaz polis bey ya. Bunu ek yapalım bakalım. Haritacı söyle bakalım sen neredeydin? Ben de dün Ben de dün haritalarla alakalı bir şeyler yapıyordum. Demek haritalarla alakalı bir şeyler yapıyordun. Ne yapıyordun haritalarla? Ben de bu suçlularla alakalı birkaç bilgi öğrenmeye çalışıyordum haritalardan. Haritalardan nasıl bilgi alıyorsun? Yerlerini tespit etmek için. Hmm, demek öyle. Sen de yapmış olamazsın ya. Polis bey, bu da yapma, yapmış olamaz ya. Belki de yalan söylüyordur. Nereden biliyorsun? Ben onların gözünden anlarım. Kamera kayıtlarına da bakarız sonradan. Kamera kayıtları var mı? Bakacağız, biz bakacağız. Şu anda polis beyler araştırıyor. Hmm, tamam. Balıkçı söyle bakalım sen dün neredeydin? Ben dün balık tutmaya gidiyordum. Nereye gidiyordun? Ha, bu köyde ya, bu köyde. Bu köyde demek. Polis bey, bu köyde göl ya da deniz gibi bir yerler var mı? Vallahi yok öyle bir şey ya. Balıkçı yalan söylüyor galiba. Balıkçı, bu köy, bu köyde mi yap oldu? Bu köyde mi balık tutmaya gittin? Evet ya, göl gölden balık tutmaya gittim. Bence de yalan söylüyor bu komiserim. Polis bey, bu yalan söylüyor. Bence de. Suçlusun sen. Tutuklusun. Niye ya? Yalan söylüyorsun çünkü. Buralarda hiç göl ve deniz yok. Aa, İtiraf edemem. Hemen tamam, itiraf ediyorum, ben yaptım. Of. Niye yaptın? Param yoktu. O zaman git çalışsaydın. Çalışsaydın. Polis bey, polis bey bunu tutuklayın. Tamam tamam.
Ama sen diğerlerin diğer kat diğer suçluyu da bul. Tamam tamam. Ya kasap ya da ok satıcısı. Kasap söyle bakalım sen neredeydin dün? Vallahi ben de kasapta et satıyordum. Sonradan da etleri sattıktan sonra evime gidiyordum. Söyle bakalım sen bununla alakalı bir şey gördün mü? Vallahi ben de duydum da ben çok görmedim ya. Çok duymuyorum ben böyle şeyleri. Nasıl duymuyorsun ya? Şu evde olmuş, şu evde, şu evde. Arkadaşlar bir de size de göstereyim. Bakın şu ev, şu ev. Şu evde olmuş arkadaşlar. Vallahi ben de hiç bilmiyorum ben de ha. Yalan söyleme. Niye yalan söyleyeyim ya ben? Söyle dün neredeydin? Tekrardan soruyorum dün neredeydin? Allah billah Allah Kur'an'ı Kerim çarpsın. Kasapta et satıyordum. Hmm, tamam. Tamam. Ok satıcısı söyle bakalım dün neredeydin? Ben de dün ok satıyordum. Demek ok satıyordun. Kime ok sattın? Vallahi hmm, ee, bak böyle düşünüyor. Çok düşünüyor bu. Polis bey bu ok satıcısı çok düşünmeye başladı. Sence bu şüpheli olabilir mi? Vallahi ben de bilmiyorum da şüpheli olabilir bence de. Hala mı düşünüyorsun? Yok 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 yok. Evet köylülere sattım işte. Hangi köylüye sattın söylesene. Şu birinci sıradaki köylüye. Evet başka bir de balıkçıya. Ne? Balıkçıya da mı? Ay yok yok yani şey demek işte şimdi demirciye satıyordum demirciye. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Polis bey bu da suçlu. Bu ikisini de alın tutuklayın hemen. Tamam. Tamam Umutcan. Çok teşekkür ederiz. Merak bir şey değil bir şey değil. Balıkçı ve ok satıcısı suçlu. Bunları hemen hapse atın. Tamam. Hemen gidiyoruz. Polis bey bir de köylüyü, harit normal köylüyü, haritacıyı ve kasabı da serbest bırakın hemen. Tamam tamam. Hepsini üçünü serbest bırakacağız ama balıkçı ve ok satıcısı hapse girecek. Tamam. Hem bir de bir de polis bey bir de kamera kayıtlarına da bakalım mı? Tamam gidip bakalım. Arkadaşlar şimdi polis merkezine gidiyoruz. Kamera kayıtları da varmış zaten. Bir de oradan bakalım balıkçı mı yapmış, ok satıcısı mı yapmış diye. Gidip bakalım. Şimdi bu kameralardan değil mi? Evet evet. Şimdi bakalım. Hmm. Aha, çıktık çıktı. Gerçekten balıkçı ve ok satıcısı yapmış. Ok, oku da beraber Okları da hem balıkçıya satmış hem de kendisi kullanmış. Vay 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 vay. Polis bey, hemen onları hemen o ikisini de tutuklayın. Tamam. Burada ömür boyu kalacaksınız balıkçı ve ok satıcısı. Lütfen serbest bırakın. Lütfen, bir hata yaptık. Affedin bizi. Hayır. Burada ömür boyu kalacaksınız. Lütfen. Olmaz. Bütün yıl burada kalacaksınız. Değil mi polis bey? Evet evet, burada kalacaksınız. Sizi hep buradan gözü gözleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha çok böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.